Merhaba, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Enginar dolması yapıyoruz. Hem şef hem Seferihisarlı, Egeli bu dolmayı çok güzel yapan arkadaşım Berna tarafından yapılırken izliyorsunuz.
Canım arkadaşım Suna'nın sayfasında böyle bir şey paylaşmak istedik. Tam mevsiminde.
Harika. Bir Egeli'nin elinden bir enginar dolması tarifi izliyorsunuz. Bütün yeşillikleri doğruyoruz. Dereotu, maydanoz ve taze soğanlar ince ince doğranıyor. 1 su bardağı pirinç. Sırasıyla yeşilliklerimizi koyuyoruz. 1 su bardağına yakın zeytinyağı kullanıyoruz. Dökeyim mi?
Dök dök.
Tuz, bir tutam şeker. Bol yeşillikli bir dolma yapıyoruz.
Bunun taze yapraklarını buluncaya kadar tek tek ayıklıyoruz. Gerçi bu mevsimde hepsi taze ve güzel olur.
Sert ve kolay ayıklayabiliyor musun?
Evet, kolay ayıklıyorum. Bu kabuklarını da atmıyoruz. İstersek suda demlemeyle çay yapabiliyoruz.
Çay.
Veya şu kısımlarını sıyırarak da yiyebiliyoruz. Evet, taze yapraklarını bulduktan sonra şöyle yapıyoruz. Bu kısımlarını alıyoruz. Bıçağınızın çok keskin olması lazım. Benim çok keskin olduğu halde biraz zorlanıyorum. Ama bu enfes tadı yemek için tüm zorluklara katlanırım. Bizim bir Egeli olarak mutfağımızda olmazsa olmazlarımızdandır. Şimdi bu enginarı dolma yapabilmek için tek püf noktamız şudur. Bunu ters çeviriyoruz. Yaprakların bu aralarının açılabilmesi ve rahat doldurulabilmesi için şöyle bir hareket yapıyoruz.
Gelin. Ve en önemli kısım. Gördüğünüz şu ortadaki morlu yerleri çıkarıyoruz. Ayrıca tüylerini de soyuyoruz ki dolmamızı doldurabilelim. Şimdi doldurma aşamasına geçelim. Evet, şimdi tüylerini alıyoruz. Bu tüyleri zemini görünceye kadar almaya devam ediyoruz. Evet, bakın içini nasıl temizliyoruz. Kalbin dostu enginar, damağımızın zevki enginar. Çok kısa bir dönemde çıkmakta. Bence faydalı olması açısından evinizde bitinceye kadar her hafta enginar tüketmenizi öneririm. Evet. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Limonluyoruz. Neden limonluyoruz? Kararmaması için. Enginarı limonsuz düşünemeyiz çünkü kararır. Bolca limonluyoruz. Şimdi şu arkadan sapını kestiğimiz yeri güzelce temizliyoruz. Burayı da limonluyoruz. Evet, gördünüz, bunun içini artık doldurabiliriz. Bol yeşillikli dolmamızı sıra doldurmaya geldi. Tabii normal dolmalardaki gibi ağzına tıka basa doldurmuyoruz. Daha sonra elimle yapacağım ama aralarını yaprakların biraz biraz Böyle dolduruyoruz. Size çok zor gibi gelebilir, olabilir ama denemenizi tavsiye ediyorum. Tadına doyamayacaksınız. Bundan da çok eminim. Canım arkadaşım Suna'nın sayfasında böyle bir şey paylaşmak istedik. Tam mevsiminde.
Harika. Bir Egeli'nin elinden bir enginar dolması tarifi izliyorsunuz.
Resmen bir sıfır atık yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu enginarın saplarını şu beyazını buluncaya kadar ayıklıyoruz. Pişireceğimiz tencerenin, enginarı pişireceğimiz tencerenin içine doğruyoruz. Biz de sıfır atık projesine uyuyoruz.
Evet. Yaprakları kaynatıp sebze suyu da yapabiliriz herhalde, değil mi?
Yani yapabiliriz ama tabii dikkatli, her ürünü dikkatli kullanabiliriz.
Ha, çay gibi de içebiliriz.
Bunu kullanmalıyız da dikkatli kullanmalıyız. Yan etkileri, şeylerini herkese göre değişebiliyor. Yani ben şunu biliyorum, karaciğer dostu olduğunu biliyorum. Çok sağlıklı olduğunu biliyorum. İçerisinde B vitamini, K vitamini, A vitamini olduğunu biliyorum. Yani bütün vitamin değerleri var. Gördüğünüz gibi bunu şimdi tencereye irili irili doğrayacağım. Ama önce bir su şöyle tenceremize doğruyoruz.
Bunlar yeniyor değil mi?
Tabii tabii. Yenmeyen hiçbir şeyi tencereye koymuyoruz zaten. Evet, şimdi dolmalarımızı ocağa aldık ve suyunu ekleyip pişireceğiz. Ayrıca üzerine çok az ama çok az olmak kaydıyla biraz yağ gezdiriyoruz. Piştikten sonra da parlaması için üzerinden bir kez daha geçeceğiz yağımızı. Kapağımızı kapatıyoruz. İlaveten üzerine limon sıkıyoruz ve kapağını kapatıp
Ocağı açıyoruz. Kaynayınca altını kısıyoruz.
enginarlarımız da pişmek üzere.